Evet, bugünkü deneyimiz konsantrasyonun reaksiyon hızına etkisi. Bir kimyasal reaksiyonun oluşabilmesi için reaksiyona giren atomların, moleküllerin ya da taneciklerin e, birbiriyle çarpışmaları, ayrıca çarpışan taneciklerin de belli bir enerjiye sahip olmaları gerekmektedir. E, dolayısıyla bir reaksiyonun e, hızı konsantrasyona, sıcaklığa ve basınca bağlıdır. Ayrıca katalizörler de reaksiyon hızını seçimli bir yönde arttırmak için kullanılabilirler. E, bu reaksiyon bu deneyimizde konsantrasyonun reaksiyon hızını etkisini ölçmek için formaldehit ve bisülfitin katılma reaksiyonunu inceleyeceğiz. Bunun için çeşitli konsantrasyonlarda formaldehit ve sodyum bisülfit reaksiyona sokulacak. Bu deneylerde formaldehitin konsantrasyonu her zaman bisülfit konsantrasyonundan daha yüksek olacak. Ve bisülfit iyonlarının harcanması için geç-, geçen süre ölçülecek. Bisülfit iyonlarının tamamen tükendiği anın tespiti için de sodyum sülfit ve fenolftalein indikatör olarak kullanılacak. Bu deneyimizde indikatör olarak kullanılan çözelti düşük konsantrasyonda sülfit iyonları ile fenolftalein içermektedir. E, fenolftalein bazik ortamda, e, bazik ortamda pembe iken nötr ortamda, yani O H iyonu az iken renksizdir. E, burada bir bisülfit sülfit dengesi kurulacak. E, çözeltiye baştan konulmuş olan bisülfit iyonları formaldehitle reaksiyona girip bittiğinde bu kez fazla olan, e, formaldehit, e, bir sülfitten oluşan, e, bisülfit ile reaksiyona gireceği, e, girdiğinde sülfit bisülfit dengesindeki O H konsantrasyonu artacak ve nötr halde renksiz olan formaldehit bazik ortamda pembe renk görünmesine sebep olacaktır. Konsantrasyonun reaksiyon hızına etkisi deneyi için gerekli olan madde ve malzemeler: çözelti A adı altında sıfır nokta üç molar formaldehit, çözelti B adı altında sıfır nokta iki molar sodyum bisülfit, sıfır nokta sıfır beş molar sodyum sülfit ve fenolftalein, beher, pipet, deney tüpü, kronometre, termometre ve saf su.
Deneyin yapılışı: dört yüz mililitrelik bir beher çeşme suyu ile doldurulur ve sıcaklığın yirmi beş santigrat derecede sabitlenir. Kuru ve temiz bir pipet yardımıyla üç mililitre A çözeltisi ve üç mililitre B çözeltisi iki ayrı tüpe ilave edilir. A ve B çözeltileri ve bu çözeltiler yirmi beş santigrat derecedeki beherin içerisinde, su banyosunun içerisinde yaklaşık beş dakika bekletilir. Sürenin sonunda aynı sıcaklığa gelmiş olan A ve B çözeltilerinden B çözeltisi A çözeltisine ilave edilir. Ve bu aşamada süre sıfır kabul edilerek, e, rengin oluşacağı noktada süre ölçülür. Evet, birinci deneyimiz için pembe rengin gözleninceye kadar geçen süreyi not aldık ve ilk, e, deneyimiz için on sekiz dakikalık bir süre zarfında pembe renk gözlendi. İkinci deneyimiz için yine üç mililitre A çözeltisi ve iki mililitre saf su ekliyorum. yirmi beş mililitrelik su banyosuna koyuyorum. yirmi beş santigrat derecelik ve B çözeltisinden de üç mililitre ekleyip onu da yirmi beş santigrat derecedeki su banyosuna koyuyorum ve beş dakika aynı sıcaklığa gelmeleri için bekletiyorum. beş dakikanın sonunda B çözeltisini A çözeltisinin içine ilave ediyorum ve süreyi başlatıyorum. Evet, ikinci deneyimiz için de pembe renk gözlendi. Geçen süre yirmi dokuz dakika. Üçüncü deneyimiz için A çözeltisinden üç mililitre ve üzerine dört mililitre saf su eklenip su banyosuna koyuyorum. B çözeltisinden yine üç mililitre alıp onu da su banyosuna koyuyorum ve aynı sıcaklığa gelmeleri için bekliyorum. Aynı sıcaklığa gelen çözeltilerden B çözeltisini A çözeltisinin üzerine ilave ediyorum. Ve geçen süreyi not almak üzere kronometreyi başlatıyorum. Üçüncü deneyimiz için pembe rengin gözlendiği zaman kırk altı dakika. Dördüncü ve son deneyimiz için A çözeltisinden üç mililitre, üzerine de altı mililitre saf su ekleyerek su banyosuna koyuyorum. B çözeltisinden yine üç mililitre alarak onu da su banyosuna koyuyorum ve aynı sıcaklığa gelmeleri için bir müddet bekliyorum. Aynı sıcaklığa gelen B ve A çözeltilerini B çözeltisini A çözeltisinin üzerine ilave ederek reaksiyonu başlatıyorum. İlave ettikten sonra süreyi de başlatıyorum ve pembe rengin ilk görüldüğü noktada süreyi durduracağım. Evet, dört numaralı deneyimiz için de yaklaşık altmış sekiz dakika gibi bir zamanda pembe renk gözlendi. Bu şekilde deneylerimiz sona, son buldu. Deneylerdeki bisülfit konsantrasyonlarını, konsantrasyonlarını mol bölü litre olarak hesaplayabilirsiniz. Zamanı da saniye cinsinden alarak reaksiyon hızı bulunur.